Sevgili izleyiciler, Haziran ayında yürürlüğe giren şans kart, fırsat kartı uygulaması beklenenden çok daha az ilgi gördü. Bu uygulama Avrupa Birliği dışından nitelikli iş gücünü Almanya'ya çekmeyi planlıyordu. Plan, meslek eğitimi almış veya üniversite mezunu olan kişilerin Almanya'da iş arayabilmeleri için daha kolay vize alabilmesini içeriyordu. Başvuru şartları ise A1 seviyesinde Almanca yani temel düzeyde ya da B2 seviyesinde İngilizce yani akıcı bilgisine sahip olmak ve en az 2 yıllık bir mesleki eğitim ya da üniversite diplomasıydı. Çalışma Bakanı Hubertus Heil uygulamanın tanıtımı sırasında puan sistemine dayalı şeffaf bir modelle Almanya'nın ihtiyaç duyduğu nitelikli iş gücünün kolayca ülkeye çekileceğini umduğunu belirtmişti. Ancak sonuçlar beklentilerin oldukça altında kaldı. İlk 4 ayda yalnızca 2300 başvuru yapıldı. Bu da ayda ortalama 590 başvuruya denk geliyor. Oysa İçişleri Bakanlığı aylık 2500 başvuru ve yıllık 10.000 başvuru bekliyordu. Durumun dikkat çeken bir başka boyutuysa aynı dönemde Almanya'ya yapılan sığınma başvurularının oldukça yüksek olmasıydı. Yaklaşık 80.000 sığınma başvurusu yapılırken şans kartla başvuran nitelikli iş gücü sayısının oldukça düşük kalması uygulamanın hedeflerine ulaşamadığını gösteriyor. Bu düşük talebe rağmen fırsat kartına başvuranların büyük çoğunluğu oldukça nitelikli. Haziran'dan bu yana yapılan başvuruların sadece %15'i reddedildi. Başvuruların çoğunluğu ise Hindistan, Çin, Türkiye, Rusya ve Tunus'tan geldi. Konuyla ilgili yorumlarınız varsa videonun altına yazabilirsiniz.